BAKIRÇAYTÜRK.com.
Sayın seyirciler merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 28 Mayıs 2025 Çarşamba. Bugün de yine özel bir konuyla karşınızdayız değerli izleyiciler. Bir microlight pilotu var karşımda, Sayın Cem Türe. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Microlight pilotu, microlight dediğimiz bu iki kişilik uçak değil mi?
Evet, evrensel adı Microlight. Türkiye'deki adı motorlu yelken kanat. İki kişilik uçak sınıfından.
Türkiye'deki adı motorlu yelken kanat.
Evet.
Çok oturgaçlı götür geç. Var ya hani otobüse öyle deniyor.
Evet.
Türk Dil Kurumu'nun icadı. Velhasıl değerli izleyiciler, niye bir microlight pilotu konuğum? Çünkü Bergama bu iş için çok elverişli bir yer. Bir açık hava müzesi olduğu için de turistler geldiğinde bu sektör aslında çok geliştirilebilir. Turistler bu şekilde de gezdirilebilir. Arazisi, havası, meteorolojisi değil mi? Çok uygun bu iş için aslında Bergama. Gel gelelim. Şimdi Cem Bey de anlatacak. Bu işe pek ilgilenilmiyor. Yani yetkililer aman ne güzel demelerine rağmen ondan sonra bir daha görüşme teklifini <laughs> görüşmeye almıyorlar.
Görüşmeye almıyorlar.
Şimdi o konuda dertli Cem Bey bugün. Onları konuşacağız. Önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Microlight pilotu.
Ben 1900 Evet.
Ben yabancı şeyini söyleyeyim. Siz öteki daha 2-3 kelime falan olduğu için. Evet.
1981 Bergama doğumluyum. 2012'de Türk Hava Kurumu'nda yelken kanat eğitimi aldım. Motorsuz uçuş. 2014'te de Gökçen Havacılık'tan Microlight pilot lisansımı aldım.
Bu motorlu mu bu microlight dediğimiz?
Evet, motorlu Microlight.
Motorlu. Evet.
2014'te lisansımı aldıktan sonra okuldaki üst devre pilot arkadaşımın uçağıyla birlikte Bergama'da havacılık turizmi başlattık. O sene tanıtım uçuşları yaptık. 200'ün üzerinde Bergamalı genci ücretsiz uçurdum. Onlara havacılığı tanıtabilmek, sevdirebilmek için. Bergama'da havacılık turizminin yapılabileceğine dikkat çekebilmek için güzel faaliyetlerimiz oldu. Ulusal basında CNN Türk'te, Habertürk'te, NTV'de falan röportajlarımız yayınlandı. Fakat Bergama'da konaklamalı turizmin olması için birçok eksik var. Biz bunu microlight turizmiyle, havacılık turizmiyle tamamlamak istedik.
Yerel yönetimlerin hem sivil yöneticiler hem devlet erkanının temsilcileri ilgilenmediler. Gidip derdimizi anlattığımızda işte
Şimdi oraya geliriz yavaş yavaş. Önce bu iş, yani siz bu işin pilotu olduğunuz için mutlaka sizin için çok önemli de turizm için neden önemli bu kadar? Olsa ne olur, olmasa ne olur mesela Bergama'da?
Turistlerin burada konaklayabilmesi için şehirde aktiviteler sunulması gerekir. Bu sadece havacılık turizmiyle de olmaz. Örneğin barajımız var, onun üzerinde su sporları, yelken sporu yaptırılabilir. Bergama'nın rüzgarı buna uygun. Kozak yolunda ATV motosikletlerle aktiviteler sunulabilir. Bunlar sunulursa ancak turist Bergama'da konaklayacaktır. Konakladığı zaman da şehirdeki ekonomik, kültür hayatı sıçrayacaktır.
Sizin işin önemi burada, sizin mesleğin, sizin branşın önemi burada nerede? Bu saydıklarınız bu gidişle <laughs> biraz zor.
Onun için bizimki de öyle çünkü
Sizinki de öyle. Maliyeti ne bu arada? Sizin bir uçuşun maliyeti ne?
bunun standardı hemen hemen bütün ülkelerde aynı. 15 dakikalık uçuş 100 euroya satılır. Bunun %40'ı kalır uçuş firmasına. Diğer %60'ı amortismana gider.
200'ü aşkın genci nasıl ücretsiz uçurdunuz?
O yıllarda ekonomik durumum iyiydi. Tanıtım uçuşları yapıyorduk. Yani evet, promosyon olsun diye.
Ha, siz üstlendiniz. Evet.
Ses getirsin diye.
Kaç tane var Türkiye'de böyle bu işi yapan sizin gibi? Microlight pilotu.
Yani bu bizimle eşdeğer Avrupa ülkelerinde 150 binken Türkiye'de 50-60 kişiye varıyor yok maalesef. Çok
Türkiye'deki 50-60 kişiden birisiniz yani.
evet, belki 100'dür. Aktif olarak uçan çok daha azdır. Çünkü bu maliyetli bir alan. Ülkemizde ki kanunlar da önünü açmaya yönelik değil, kesmeye yönelik. Örneğin bu aleti uçtuğumuz hava aracına Avrupalılar spor aracı olarak tanımlıyorken bizim ülkemizde Boeing'le aynı statüde görülüyor.
Boeing'le.
Evet. Avrupa'da bakım yetkileri pilotların üzerindedir. Bizde mühendisten imza alınarak yapılır. Orada sigorta şartı yoktur. Türkiye'de sigorta şartı vardır. Bu gibi sebeplerden dolayı ülkemizde yaygınlaşmamıştır.
Bu arada görüyoruz. Bu videoyu da alttan döndürelim. Evet. Bu sizsiniz değil mi?
Evet.
Kırmızılı. Evet.
Ne istiyorsunuz yetkililerden? Ne yapılmalı? Bu iş geliştirilirse ne olur Bergama'da? Turizme katkısı mı olur?
Geliştirilirse bizim hangar ve pist ihtiyacımız var. En başından beri belediye başkanlarına, kaymakama da söylüyoruz. İl Spor Müdürlüğü'ne de bunu anlattık.
Pist mi yok?
Pist ve hangar yok. İçerisinde uçağımızı saklı.
Peki pist olmadan nasıl uçtunuz burada? Bergama değil mi burası? Bergama.
Burası Bergama. Kalktığımız yer Bayatlı hizalarındaki belediyenin teknolojik sera bölgesi.
Yani oradan yani.
Toprak pistten inip kalkma özelliğine sahip bir hava aracı.
Ama bir pist ve hangar lazım.
Bir pist ve hangar ihtiyacımız giderilmediği için bunu sürdürülebilir hale getiremedik.
Çok mu geniş yer lazım pist olarak?
Yo, 7,5 dönüm bir yer yetiyor. Yani 30 metre genişliğinde 250 metre uzunluğunda toprak bir alan pist olarak bize yetiyor.
Pist ve hangar istiyorsunuz.
Evet.
Başka?
Bunun dışında bir şeye ihtiyacımız yok. Eğer bu sürdürülebilir hale gelirse artık 5 yıldızlı otel yatırımcıları Bergama'yı cazibe merkezi olarak algılamaya, görmeye başlayacaktır. Şu haliyle Bergama'nın turizmden gelir elde etmesi mümkün değil. Çünkü şehir kasaba gibi. Hiç turistlerin
Ya bu işin varlığı 5 yıldızlı otellerin gelmesine vesile mi olacaktır?
eğer bu uçaktan her gün 3-4 tanesi uçarsa bu evet bu bugünden yarına değil de birkaç yıl içerisinde şehrin çehresi değişmeye başlayacaktır.
Ya sadece siz değil, artırılırsa.
Çünkü bunun örneği Kapadokya'da yaşandı. Kapadokya'da ilk balonu alıp uçuran kişiyle bütün şehir dalga geçmiş. Sen deli misin, işim yok, gebereceksin. Aynı şeyler bana da dendi bu şehirde. Olduğunu görünce şehrin zenginleri, marketçisinden eczacısına kadar herkes balon almış. Bugün orada 200 tane balon uçuyor var. Her gün günlük 100 balon havaya kaldırılıyor. Balon turizmi olmasa Kapadokya'da hiç kimse bir gün konaklamaz. Aynı Bergama gibi sabah gelir, peri bacasını görür, akşamüstü gider. Ama orada artık bir oluşum var. Bir alan var. Şehirde konaklama sağlanabiliyor.
Bu arada benim bakarken bile başım dönüyor. Bir de düşünün, ben hayatta uçamam bu arada, onu söyleyeyim. Sadece gençleri mi uçurdunuz? Yani böyle ileri gelenler, yaş anlamında değil, böyle ileri gelenlerden işte herhangi bir yetkilisi, başkanı, STK'cısı bilmem nesi hiç tanıdık bildik kimse uçmadı mı?
Yo, yaşlılar da vardı. Kaymakam Bey'in çocuklarını uçurduk. Ondan sonra öğretmen evi, kendisinde kalp rahatsızlığı vardı.
Kendisi uçmadı mı?
O yüzden eşi de istemedi. Çocuklarını uçurduk o Kaymakam Bey'in. Ondan sonra öğretmen evi müdürü, yerel gazetecilerin tamamı.
O bir ben eksik yani.
Evet.
Kınık'tan da yerel gazeteci geldi.
Yerel gazetecilerin tamamı.
Evet. 4 ya da 3 yerel gazeteci vardı. Şu an isimleri tam aklımda değil, geçmiş zaman.
Evet. Uçtular bunlar, öyle mi? Ha, hiç haberim yok.
Ondan sonra Anadolu Lisesi'nin kardeş okulu vardı.
Onlar mı size teklif etti, siz mi onlara ettiniz?
Promosyon olduğunu duyunca herkes geliyordu.
Ha, geldiler, evet. Ha, ben üstüne para verseler gelmem de.
<laughs> Öyle deyip de uçup dönen de çok oldu.
<laughs>
Yani ben buna binmem deyip
Yok, ben hayatta. Ben, evet.
öyle durumlarımız da oldu, görüyor.
Benim sandalyenin üstünde başım döner, hemen inerim yani.
Yani
Uçmayı öyle bir fobim var. Neyse. Velhasıl memleket için faydalı bir şey.
faydalı bir şey ama biz bunun önemini hiç kimseye anlatamadık. Yani o 2012'den bu yana isimlerini bildiğiniz belediye başkanlarına gidip anlatıyorum derdim. O çok güzel proje Bergama için, ben bu
Hangilerini anlattınız mesela? En başından başlayalım.
en başından Mehmet Gönenci anlattık.
Onu anlattınız, sonrakini anlattınız.
Sonra Hakan Başkan'a anlattık. Seçim öncesi işte muhakkak Bergama'ya başkan olduğumda ilk işim hangarını pistini yapmak dedi. Bir daha ne randevu verdi ne görüşme aldı. Şu anki başkanımız da aynı şekilde.
Ondan önceki de, Koç'tan önceki de aynı şekilde.
Evet.
Ondan da mı randevu alamadınız?
Yani randevu alıyorduk, derdimizi anlatıyorduk, ilgileneceğim diyordu. Öyle kalıyordu. İstediğimiz şeyler çok basit şeylerdi. Yani bir de belediyenin bütçesi yok gibi bir cevapla geliyorlar. Tamam, belediyenin bütçesi yok da şimdi burada Bergama Kermesi'nde bir gecede lümpen yoz bir şarkıcıya belki onlarca hangar ve pist parası ödeniyor. Yani bu bir saat için, 2 saat için ki bu şehirde aynı müziği yapacak kaliteli müzisyenler olmasına rağmen.
Bir saat şarkı söylesin diye. Evet. Şimdi gene göreceğiz bakalım. Kermes'le ilgili çalışmalar var. Haziran ayında olacak. Haziran'ın sonunda. Bakalım kim?
Yani bu sağ parti olsun, sol parti olsun bütün belediyelerde şu anlayış var.
Aynı hepsi.
Bu sene popüler olan şarkıcıyı Bergama'ya getiremiyorsam ben belediyecilik yapamıyorum gibi bir algıları var. Halbuki kermes kurulduğunda 80'li yıllardaki abilerimiz anlatır. Şehirdeki yerel müzisyenler konser verir. Bir ya da iki tanesi İstanbul'dan ulusal sanatçılar getirilirdi. Şimdi tam tersine oldu.
Mesela Tarkan'ı getiren en iyi belediye başkanı oluyor.
Evet, bu sağ parti olsun, sol parti olsun hepsi aynı.
Evet, evet.
Yani bir rapçi getirmek. Onlar için belediyecilik yapıldı gibi bir algı var. Halbuki kermes yereldeki sanatçının, yereldeki tarım ürününün, kültürün, kıyafetin tanıtımı için yapılır. Bizde homojen, bütün ilçelerde aynı sanatçılar, aynı kültür.
Dünyanın parası ödenir. Böyle faydalı işlere aktarılmaz.
Yani
Evet. Bir pist, bir hangar lazım ve bu işin geliştirilmesi birden fazla olması lazım ki ilçede turizme biraz katkısı olsun.
evet.
Hatta otellerin gelebilmesi için de bir şey mi olsun, bir kıvılcım mı olsun?
Tabii yani şu haliyle kimse Bergama'ya yatırım yapmaz.
Yapmıyor zaten.
Çünkü turisti burada ören yerini gezdirdikten sonra sunulacak bir aktivite yok.
Onların oturabileceği müziğin sağlandığı barlar yok. Doğa sporları yok. Kırda gezilecek ATV motor turları yok. Şarap tadım günleri yok. Hiçbir şey yok. Kasaba gibiyiz. Hatta gelen turistler bizle dalga geçiyordur. Yani UNESCO şehri, burada iki katlı kiremitli evler olması gerekirken yedi katlı apartmanlar, bize nereleriyle gülüyorlar bilmiyorum yani.
Evet, o uzvun ismini vermeyelim <laughs> nereleriyle güldüğüne dair ben de aynı kanaatteyim. Turizm fuarları falan var bir sürü. Bergama bak turizmle bir şey yapmıyor diyoruz ama fuarlara gidiyor.
Turizm fuarları Mehmet Gönenç Başkan bizi 2 sene üst üste götürdü İstanbul EMIT'e. Orada Türkiye'nin en iyi ajantalarıyla görüştük. Hepsi de ayrı ayrı zamanlarda şu cevabı verdi. Bergama'da 5 yıldızlı otel olmadığı sürece, konaklamalı turizm olmadığı sürece biz size uçuş müşterisi getiremeyiz dediler. Çünkü Bergama Selçuk'la Çanakkale arasında ara durak olarak kullanılıyor. Buradaki turistlerin 5 dakika bile boş zamanı yok dedi. Bir gece burada konaklamanın oturtulması gerekir dedi Bergama için.
O da bu kafayla çok zor.
O da bu anlayışta zor. Yani bu sadece belediye başkanıyla da olmaz. Bütün turizm müdürlüğünden tutun da il spor müdürlüğüne kadar kaymakamın hep birlikte yek vücut olunması gereken bir oluşumla olabilir. Şimdi ilçe turizm müdürlüğüne
Ama organizatör belediye başkanı olacak.
tabii muhakkak. Belediye başkanı bir şehrin yedieminidir. Herkes ona emanettir. Her şeyi o yönetmek.
Yani devlet memuru 3 gün sonra tayini çıkıp gidecek. Bana ne Bergama'dan desin adam.
Tabii.
Maaşını alıyor mu ayın 15'inde? Alıyor. Belediye başkanı öyle değil. Halk seçiyor. Beğenirse bir daha seçiyor. Yani belediye başkanı %70'ini 80'ini oluşturuyor bence bu işi.
Tabii ki öyle. Belediye başkanı koordinatör olmalı. Ama işte her şey ortada yani. Bir yek vücuta girilmişlik, bir organize, gerçekten Bergama için elimden geleni yaparım diyen iş adamlarında da bir ne bileyim farkındalık yok. Yani aslında niyetleri iyi de herkesin, cabbarlık yok ortada bence. Ülkenin üzerine ölü toprağa atılmış gibi bir hal. Herkes saat 5 olsun evime gideyim. Cem de nereden çıktı, ne hangarı pisti der gibi bir haldeler yani. Şimdi bir de öyle bir anlayış var ki Cem orada turist uçuracak, para kazanacak, bundan bize ne yaklaşımıyla bakanları da var. Yani bunu ben şehrime bir kültürel katkı sağlamak için yaptığımı algılayamıyorlar. Gerçekten ilk hedefim para olsa Türkiye'nin birçok yerinde havacılık turizmi var, gider orada da yapabilirim bunu.
Niye öyle yapmıyorsunuz?
Şehrime hizmet etmek istiyorum. Yani herkesin yaşadığı şehre bir sorumluluğu var. Her şeyde para demek değildir yani.
Evet.
Velhasıl bu microlight uçuşu geliştirilmeli Bergama'da. Bir tane var şimdi. Ona da şu anda pek bir rağbet yok. Herhalde duruyor evde.
Tabii evde öylece yatıyor çünkü
Ne kadarlık bir alanı kaplıyor? Demin videoda izledik.
kanat açıklığı 11 metre, yani 30 metrekare bir hangar bile buna yetebilir aslında.
Bakacak olursak. Evet. Evde duruyor. Şimdi uçuşu açsanız talep olmuyor mu yani?
Oluyor ama uçağı kurup ve katlaması hangarda hazır durmadığı için çok zaman alıyor. Bir müşteri için bunu yapması çok zor oluyor.
Yani sirkülasyon yok.
Evet. Uçağın hangarda hazır kurulu vaziyette olması gerekir ki gelen herkese cevap verebilelim.
Ne demiştiniz? Bir uçuş. Ne kadar ücreti?
Bir uçuş dünya standardı budur. 15 dakikası 100 euro civarında.
15 dakika mı talep görüyor hep?
Evet. Yani şehri gezdirebilmek için 15 dakika yeterli oluyor.
Yetiyor.
Tabii istenirse yarım saatlik, bir saatlik turlarımız da var. Yani buradan Ayvalık'a, Çandarlı'ya.
Uçarken siz anlatıyor musunuz burası, şurası, şuranın üzerinden geçiyoruz falan.
Tabii.
Rehberlik hizmeti de veriyor musunuz?
Tabii. İnterkomlu kaskımız var. Havada iletişimi sağlayan. Kasklarda kulaklıklar var.
Riski ne bu uçuşun? Riski var mı?
Havacılık, hava araçları kara araçlarından daha güvenlidir. Risk sıfır olmadığı sürece uçuş yapılmaz. Yani bir pilot kurallara uyduğu sürece, uçağın bakımlarını zamanında yaptığı sürece her zaman garantidedir. Kara araçlarından daha güvenli olduğu zaten bilimsel malumattır.
O ama şu istatistiğe bağlı. Yani karada araç çok. Onun için kaza riski daha fazla. O istatistik bizi yanıltıyor. Yani güvenli olup olmama meselesi. Havada ne kadar trafik var ki? Onun için kaza filan oranı da çok düşük olduğu için karadaki oranın hep altında kalıyor yukarısı.
Hava araçlarına kullanılan malzemelerin kalibrasyonu kara araçlarınınki gibi değildir. Yani sıfır hata malzeme kullanılır.
Bir de siz de uçtuğunuz için uçan kişiyle beraber şöyle de düşünme durumu söz konusu değil mi? Yani bu bakımını yapmış olmalı, etmiş olmalı. Benimle beraber o da uçuyor.
Tabii. İlk önce kendimiz.
Yani ölürse <laughs> o da ölecek filan diye.
Evet. Yani çok nadirdir.
Bu işin kazası oldu mu hiç Türkiye'de?
Kazası oldu ama onlar da kurallara uymadılar. Nedir kural? İşte 40 kilometre rüzgar hızının üzerinde uçarsan kaza geçirirsin. 50 kilometrede uçtu ve kaza geçirdi. Yasaklı manevralar, akrobasi manevraları var. Onları yaptılar, kaza geçirdiler. Kurallara uyulduğu sürece hava araçlarının tamamı kara araçlarından daha güvenlidir.
Evet. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Eklemek istediğim yani Ne diyebilirim ki? Her şey ortada. Bergama'nın yıllardan beri yıllık 2 milyon, 3 milyona yakın turist sayısı var. Buradan demir bir lira kazanamıyoruz ve bu hiç kimseyi rahatsız etmiyor. Beni ediyor. Artık şehrin silkelenmesi gerekir. Bu şehirde doğan gençler başka illere göç etmek zorundalar temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için.
Nitekim öyle oluyor. Evet.
Ama burası Kapadokya gibi turistleri konaklatan bir şehir olsa köylerindeki peynir yapanından yufka yapanına kadar herkes kalkınacak. Bunu bir artık şehirce
Mesela geçenlerde Halk TV geldi buraya. Akropol'de yayın yaptı. İşte Bergama'yı tanıttılar. Turizmi, şusu, busu, çığırtması, köftesi vesaire. Sizi de davet etselerdi, bu konu konuşulsaydı fena olmazdı değil mi?
olmazdı. Yani turizm fuarlarına gidiliyor. Standta zeytinyağı, peynir, yufka börek. Yani bu tip mutlaka tanıtılsın ama bu çağın gerisinde kalmış bir turizm fuarcılığı anlayışı.
Tabii onlar da mutlaka tanıtılsın.
Artık sene 2025 ve milenyumdayız. Yani insanlar oturduğu yerden Bergama'ya gelmeden Bergama'da ne olduğuna bakıyor elindeki telefonla, bilgisayarla. Niye gideyim ki diyor. Ancak arkeoloji meraklısı olacak.
Tabii uçuş da eklenirse bu pakete biraz daha belki ilgi çekebilir.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani Mehmet Gönenç'in bir tane yardımcısı vardı. İsmini anmak istemiyorum. Mühendismiş. Dakikada 15 kere mühendis olduğunu hatırlatıyor bana.
Neyse, evet.
Diyor ki sen uçacaksın da Bergama'ya ne faydan olacak diyor. Yani böyle bir algı içerisinde. Buraya gelen turist zaten uçmaz ki diyor. Hiç mühendis gibi yaklaşmıyor. Uçuşa, havacılık sporlarına meraklı olan turistlerin buraya gelme ihtimalini anlatıyorum. Öyle şey olmaz diyor. Yani okumuşu da böyle yaklaşınca ne diyebilirim? Yani istediğim hangar ve pist öyle milyonluk yatırımlar olsa yüzüm olmaz zaten, ekonomik durumlar ortada. Elindeki enstrümanları bir araya getirecek. Belediyenin elinde zaten lazım olan arazi var. Lazım olan hangarı da İzbeton şantiyelerinde üretiyor. Yani her şey birleştirmeye kalmış bir puzzle gibi.
Şey olayı değil mi? Un var, şeker var filan olayı değil mi yani?
Evet. Yani şimdi
Helva neden yapılmıyor? Evet.
sağ partiler de sol partiler de istikbal göklerde diyen Atatürk'ün partisindekiler bile bunu idrak edemiyor. Ben anlamıyorum yani. Şimdiki başkanımızın profesör olduğuna güvendik. Seçimden sonra dedi ki ilk işim senin hangar ve pistini yapmak dedi.
Bu da mı dedi?
Ama randevuya bile almıyor.
Evet. Daha yeni olur zamanla. Umutluyuz. Evet.
Umutluyuz. Umudumuzu yitirmiyoruz.
Peki.
5. yıl sonunda yani değiştirilir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz değerli izleyiciler. Microlight pilotu Cem Türe ile konuştuk. Uçuştan bahsettik. Bergama'da bu iş geliştirilse güzel olmaz mı demeye getirdik. Turizmi de ele aldık hafifçe. Teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
BAKIRÇAYTÜRK.com.